Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak. Ellezî enqadha zahrek ve rafa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike ferğab.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü senden alıp atmadık mı? Senin şanını ve ününü yüceltmedik mi? Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Boş kaldın mı hemen başka işe koyul ve yalnız Rabbine yönel.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak. Ellezî enqadha zahrek ve rafa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike ferğab.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü senden alıp atmadık mı? Senin şanını ve ününü yüceltmedik mi? Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Boş kaldın mı hemen başka işe koyul ve yalnız Rabbine yönel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elem neşrah leke sadrâk ve vada'nâ ’anke vizrâk. Ellezî enkada zahrâk ve rafa'nâ leke zikrâk. Fe inne ma'al usri yusrâ. İnne ma'al usri yusrâ. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike ferğab.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü senden alıp atmadık mı? Senin şanını ve ününü yüceltmedik mi? Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Boş kaldın mı hemen başka işe koyul ve yalnız Rabbine yönel.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrâk ve vada'nâ ’anke vizrâk. Ellezî enkada zahrâk ve rafa'nâ leke zikrâk. Fe inne ma'al usri yusrâ. İnne ma'al usri yusrâ. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike ferğab.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü senden alıp atmadık mı? Senin şanını ve ününü yüceltmedik mi? Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Boş kaldın mı hemen başka işe koyul ve yalnız Rabbine yönel.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrâk ve vada'nâ ’anke vizrâk. Ellezî enkada zahrâk ve rafa'nâ leke zikrâk. Fe inne مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü senden alıp atmadık mı? Senin şanını ve ününü yüceltmedik mi? Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Boş kaldın mı hemen, başka işe koyul ve yalnız Rabbine yönel.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak. Ellezî enqadha zahrek ve rafa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike ferğab.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü senden alıp atmadık mı? Senin şanını ve ününü yüceltmedik mi? Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Boş kaldın mı hemen, başka işe koyul ve yalnız Rabbine yönel.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak. Ellezî enqadha zahrek ve rafa'nâ leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab وإلى ربك فارغب.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü senden alıp atmadık mı? Senin şanını ve ününü yüceltmedik mi? Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Boş kaldın mı hemen başka işe koyul ve yalnız Rabbine yönel.